Evet arkadaşlar, bugün bizim doğum günümüz. Çınar'la benim doğum günüm. Bunlardan evet.
Bugün bayram. Erkek kaldı çocuklar.
Bu çocuğu hiç görmediniz. Bu çocuğu gördünüz zaten. Bu çocuğu biliyorsunuz.
Bu beni dün düşürdü.
Allah! Kavgamız var.
Ahmetcan inderim ben. Ege.
Ege ne yapıyorsun Ege? Aa,
Sen şöyle yapabiliyor musun?
Bunlar değil ya.
Sen şöyle yapabiliyor musun bak? Senin daha kanalın
Ege Ege dur Ege.
Arkadaşlar şöyle yapabilir misin sen?
Çınar'a bakın. Bu
Benim resmim var. Ne? Aa, bak. Granny Grandpa.
Bu da.
Aman yandım, amanın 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 yandım.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Ege bak.
Biri başkasına.
Ne yapıyor oğlum bunlar arkadaşlar? Bu can zulmü. Hayran.
Oldu günüm bu.
Arkadaşlar ben bunlarla...
Ne yapıyorsun arkadaşım? Biz burada bir şey yapıyoruz.
Oraya ya.
Ne?
Sen kalbinde yatıyor.
Eller oynasın.
Diller diller kaynasın diller.
El ele gönüller pop işleri.
Evet arkadaşlar, daha fazla Emir Berat, Ege ve Çınar'la video gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.